Spor Toto 17. Hafta Bülteni 1. Maç. Kocaeli Spor ile Gençler Birliği arasındaki bu karşılaşma her iki takım için de kritik bir dönemeç olarak görülüyor. Kocaeli Spor, ev sahibi avantajına sahip olmasının yanı sıra taraftarlarının coşkusuyla moral bulmuş durumda ve maçta aktif bir baskı kurması bekleniyor. Son 5 maçlık form grafiği incelendiğinde Daily Sports'un verilerine göre Kocaelispor'un 4 galibiyet ve 1 mağlubiyeti bulunuyor. Bu istikrar takıma özgüven kazandırmış ve hücumda cesur bir oyun planı için zemin hazırlamış görünüyor. Gençler Birliği ise deplasmanda zorlanan bir profil çiziyor. Taraftar baskısı, deplasman seyahati ve Kocaeli'nin coşkulu atmosferi başkent ekibi üzerinde ekstra bir yük oluşturabilir. Ayrıca geçmiş maçlarda Gençler Birliği'nin savunma hattı zaman zaman gevşek kalıyor. Bu da Kocaelispor'un hızlı hücumlarla ve kanatlardan etkili bir şekilde oynaması için fırsatlar yaratıyor. Kulüplerin geçmiş rekabetine bakıldığında, Sporzip verilerine göre 51 maçlık karşılaşmalarında Kocaelispor'un evinde başarılı olduğu görülüyor. Kocaelispor'un teknik ekibi, büyük ihtimalle orta sahada topa sahip olma oranını artırmaya çalışacak ve Gençler Birliği'nin savunma dengesini bozmak için atak varyasyonları deneyecek. Bir yandan kanat oyuncularına daha fazla sorumluluk verecekler, diğer yandan beklerini ileri uçta desteklemek için sık sık yükseltecekler. Gençler Birliği cephesinde ise kontratak futboluna ağırlık vermek muhtemel. Hızlı kanat oyuncuları ve savunma sonrası hızlı geçişlerle Kocaelispor'un savunmasını yakında yakalama stratejisi mantıklı görünüyor. Tahmin edilen maç ritmi oldukça dengeli geçebilir ancak gol açısından kapalı kalma olasılığı da yüksek görünüyor. Kocaelispor'un evdeki baskısına karşı Gençler Birliği'nin savunma organizasyonuna bağlı bir mücadele bekleniyor. Sonuç tahmini: Kocaelispor 2, Gençler Birliği 1. İkinci maç. Rizespor son haftalarda yoğun antrenman temposuyla birlikte özellikle fiziksel açıdan ciddi bir çıkış yakaladı. Takımın antrenman sahasında gizli bir sprint programı uyguladığı, oyuncuların özellikle kanat bölgesinde daha hızlı aksiyon almasını sağladığı iddia ediliyor. Kayserispor ise deplasman maçlarına oldukça disiplinli hazırlanıyor ve rakip analiz raporlarını detaylı bir şekilde işleyen takımlardan biri. İddialara göre Kayserispor teknik kadrosu, Rizespor'un savunma arkasına attığı uzun toplar için özel bir yerleşim planı hazırladı. Bu karşılaşmanın kilidi orta sahada çözülecek gibi görünüyor çünkü iki takım da tempo yapmayı seviyor ve bu dengeyi kim bozarsa oyunun hakimi olacak.
Rizespor'un iç sahada topa daha fazla sahip olması bekleniyor, ancak Kayserispor'un ikinci bölgede yoğun pres yaparak Rize'nin ritmini kesme olasılığı yüksek. Ofansif anlamda Rizespor'un özellikle duran toplarda etkili olacağı öngörülüyor. Kayserispor ise savunmadan hızlı çıkışlarla şans arayacak. Maçın temposu yüksek olacak ama gol sayısı sınırlı kalabilir. Fiziksel güç dengesinin Rizespor lehine kaydığı anlarda Kayserispor'un kırılganlaşması mümkün. Ancak Kayseri'nin dirençli bir yapıda olması maçın ortalarını denge halinde götürebilir. Tahmin: Rizespor 1, Kayserispor 1. Üçüncü maç. Gaziantep ekibi iç sahada son haftalarda oyun yaklaşımını ciddi şekilde değiştirmiş durumda. Takımın antrenmanlarda özellikle savunma setlerine ağırlık verdiği ve bloklar arası mesafeyi daralttığı konuşuluyor. Eyüpspor ise ligdeki en yapılandırılmış takımlardan biri olmasına rağmen deplasmanlarda zaman zaman ritim sorunu yaşayabiliyor. Ancak bu hafta Eyüpspor'un bazı oyuncular için ekstra motivasyon konuşmaları yaptığı iddia ediliyor. Maç genelinde Gaziantep'in oyunu kontrollü tutarak Eyüpspor'un tempo yapmasını engellemeye çalışacağı düşünülüyor. Eyüpspor ise takım savunmasında daha önde baskı uygulayarak Gaziantep savunmasını hataya zorlamayı planlıyor. Bu maçın kilit anı büyük ihtimalle ilk yarının son bölümlerinde ortaya çıkacak. Çünkü Eyüpspor o dakikalarda daha agresif oynuyor. Gaziantep'in iç saha avantajı sürse de oyun hakimiyeti Eyüpspor'un eline geçebilir. Gaziantep'in kontra ataklarla etkili olma olasılığı yüksek olsa da Eyüpspor'un topa sahip olma oranı daha yüksek olacaktır. Maçın özellikle son 20 dakikasında Eyüpspor baskısı hissedilecektir. Tahmin: Gaziantep 1, Eyüpspor 2. Dördüncü maç. Kasımpaşa son haftalarda özellikle iç sahada oynadığı tempolu futboluyla dikkat çekiyor. Takımın antrenmanlarında yoğun bir şekilde yüksek blok pres üzerine çalıştığı ve rakip savunmayı hataya zorlama planının bu maçta da öne çıkacağı söyleniyor. Teknik ekibin bazı oyunculara özel görevler verdiği, özellikle merkezde Başakşehir'in oyun kurulumunu engellemek için gizli adam paylaşım planları yaptığı iddia ediliyor. Başakşehir ise deplasman maçlarına genelde temkinli başlıyor ve oyunu daraltarak rakibin hızını kesmeye çalışıyor. Bu maçta da savunma düzenlerini bozmamak için ilk etapta kontrollü oynamaları muhtemel. Başakşehir'in hafta içi yapılan kapalı idmanlarında özellikle geçiş savunmasına ağırlık verdiği, Kasımpaşa'nın kanat akınlarına karşı ekstra önlem aldığı konuşuluyor. Kasımpaşa ise maçın ilk çeyreğinde risk alarak skor bulma hedefinde. Bu nedenle oyunun temposu zaman zaman çok yükselip zaman zaman tamamen durabilir. Kasımpaşa'nın önde baskısı etkili olursa Başakşehir'in oyundan kopma ihtimali var, ancak Başakşehir'in kontra saldırılarındaki sakinliği maçın kaderini değiştirebilir.
İki takımın da özellikle son bölümlerde yorgunluk yaşaması bekleniyor. Tahmin: Kasımpaşa 2, Başakşehir 1. 5. maç. Trabzonspor evinde oynadığı maçlarda her zaman daha agresif ve daha dikine oynayan bir takım profili çiziyor. Takımın hafta boyunca yaptığı idmanlarda özellikle hücum setlerine ağırlık verdiği, savunma arkasına koşular üzerine özel çalışmalar yapıldığı söyleniyor. Konyaspor ise deplasmanda daha kapalı bir oyun benimsiyor ve set savunmasını iyi uygulayan bir takım. Ancak kulüp içinden sızan iddialara göre Konyaspor teknik ekibi bu maç için daha önce denemediği bir denge daral dönüş modelini kullanabilir. Bu model Trabzonspor'un pas bağlantılarını bozmayı amaçlıyor. Trabzonspor'un iç sahadaki baskılı oyununu kırmak için Konyaspor'un ilk yarıda zamanı oynaması bekleniyor. Ancak Trabzonspor'un özellikle kanat beklerinin hücuma katılımıyla tehlikeli pozisyonlar yaratması muhtemel. Konyaspor ise oyunu merkezde sıkıştırarak Trabzonspor'un ritim kazanmasını engellemek istiyor. Trabzonspor'un ikinci yarıda daha baskın olacağı öngörülüyor çünkü takımın kondisyon seviyesi iç sahada ciddi fark yaratıyor. Maçın kırılma anı büyük ihtimalle ikinci yarının başlarında yaşanacaktır. Tahmin: Trabzonspor 2, Konyaspor 0. 6. maç. Antalyaspor evinde oynadığı maçlarda topa daha fazla sahip olmayı tercih eden bir takım. Özellikle son haftalarda orta sahada uygulanan üçgen pas modelinin teknik ekibi memnun ettiği iddia ediliyor. Bu maçta da Antalyaspor'un oyunu genişletip Göztepe savunmasını açmayı hedeflemesi bekleniyor. Göztepe ise deplasmanda oldukça dirençli bir oyun ortaya koyuyor ve savunmadan ileriye çıkışlarda hızlı oyuncularıyla tehdit yaratıyor. Göztepe'nin hafta içinde yaptığı antrenmanlarda özellikle duran top varyasyonlarına ağırlık verdiği konuşuluyor. Antalyaspor'un savunmada zaman zaman alan paylaşımında sorun yaşaması Göztepe için fırsat olabilir. Ancak Antalyaspor'un iç sahadaki motivasyonu oldukça yüksek ve takımın özellikle ilk yarıda oyunu kontrol edeceği tahmin ediliyor. Göztepe ikinci yarıda daha fazla risk alabilir, bu da maçın açılmasına neden olabilir. Fiziksel temasın yüksek olduğu, orta sahada kıran kırana geçen bir mücadele bekleniyor. Tahmin: Antalyaspor 1, Göztepe 1. 7. maç. Karagümrük iç sahada kalabalık savunma bloklarıyla oynamayı seven, geçiş momentlerini iyi kullanan bir takım. Teknik kadronun özel olarak Beşiktaş'ın savunma zaaflarını hedefleyen bir plan hazırladığı iddia ediliyor. Beşiktaş ise son haftalarda oyunu kontrol etmekte zorlanıyor fakat bireysel kaliteyle maç çözme konusunda etkili. Bu maçta Beşiktaş'ın topa sahip olması, Karagümrük'ün ise çabuk çıkışlarla pozisyon araması bekleniyor. Karagümrük hafta içinde özellikle hızlı hücum çalışmaları yapmış ve savunma arkası koşulara yoğunlaşmış durumda.
Beşiktaş ise baskı zamanlamaları üzerine fazladan antrenman yaptığı ifade ediliyor. Maç genelinde Beşiktaş'ın üstün gözükmesine rağmen kırılma anlarının Karagümrük'ün lehine gelişme ihtimali var. Mücadele sert geçecek. Tahmin: Karagümrük 1, Beşiktaş 2. 8. maç. Derbi atmosferinin her zamanki gibi yoğun geçeceği kesin. Fenerbahçe'nin hafta içi idmanlarında özellikle yüksek tempolu pres çalıştığı ve derbide oyunu erken koparmak istediği söyleniyor. Galatasaray ise deplasmanda daha kontrollü bir futbol sergilemeyi düşünüyor. İki teknik kadro arasında taktiksel satranç bekleniyor. Fenerbahçe kanatlardan yüklenmek isteyecek, Galatasaray ise merkezde set oyunu kuracak. Savunmaların kilitlendiği anlarda duran toplar belirleyici olabilir. Derbilerde sıkça görülen ani momentum değişimleri bu maçta da sahne alabilir. İkinci yarıda tempo yükselecek. Tahmin: Fenerbahçe 2 Galatasaray 2. 9. maç. Samsunspor iç sahada agresif bir oyun oynuyor ve özellikle orta sahadaki baskı gücü rakipleri zorluyor. Alanyaspor ise deplasmanda daha rahat oynuyor ve hızlı paslarla oyunu yönlendirmeyi tercih ediyor. Samsunspor'un savunma geçişlerinde zaman zaman pozisyon kaybetmesi Alanyaspor için fırsat oluşturabilir. Ancak Samsunspor'un fiziksel üstünlüğü maçın gidişatını etkileyebilir. Tempo yüksek olacaktır. Tahmin: Samsunspor 1, Alanyaspor 1. 10. maç. Leverkusen bu sezon hız, pres ve pas organizasyonunda ligin en planlı takımlarından biri. Dortmund ise son haftalarda doğru ritmi bulmakta zorlanıyor. Leverkusen'in merkez baskısı Dortmund'u zorlayabilir. Dortmund'un kontra atakları ise en büyük kozu. Maçın temposu Avrupa standartlarında yüksek olacaktır. Tahmin: Leverkusen 3 Dortmund 1. 11. maç. Monaco iç sahada çok tempolu ve agresif oynayan bir takım. PSG ise erken baskıya karşı kırılgan bir dönemden geçiyor. Monaco'nun hızlı hücumları PSG savunmasını ciddi şekilde zorlayabilir. PSG topa sahip olsa da maçın kontrolü sürekli el değiştirebilir. Tahmin: Monaco 2, PSG 2. 12. maç. Chelsea iç sahada ritmini yeni yeni bulmaya başlayan bir takım. Arsenal ise deplasmanda oldukça güçlü. Chelsea'nin savunmada zaman zaman kopukluklar yaşadığı ve Arsenal'in bunu değerlendireceği düşünülüyor. Orta saha mücadelesi maçın kaderini belirleyecek. Tahmin: Chelsea 1 Arsenal 2. 13. maç. Barcelona oyun hakimiyetini her maç ortaya koyuyor. Alaves ise kapalı savunmasıyla bilinen bir takım. Bu maçta Barcelona çok pas yapacak, Alaves kontra fırsatları arayacak. Maç büyük ihtimalle tek yönlü oynanacak. Tahmin: Barcelona 3 Alaves 0. 14. maç. Milan iç sahada çok daha planlı oynuyor. Lazio ise deplasmanlarda savunmada istikrarsızlık yaşıyor. Milan'ın merkez oyunundaki üstünlüğü maçı belirleyebilir.
Lazio'nun kontra tehditleri sürse de oyunun hakimi Milan olacaktır. Tahmin: Milan 2, Lazio 1. 15. maç. Roma iç sahada güçlü savunma yapıyor, Napoli ise deplasmanda topa sahip olmayı seviyor. Roma'nın sıkı savunması Napoli'yi zorlayabilir. Napoli'nin orta saha dominasyonu maçın akışını belirleyecektir. Dengeli ama taktiksel bir mücadele olacak. Tahmin: Roma 1, Napoli 1. Sonraki hafta bülteninde görüşmek üzere, herkese bol şans.